Kazanım temelli temel yeterlilik testi özet konu anlatım video serimizin 12. videosunda kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu güçlü etkileşimler. Bu videomuzun kazanımları iyonik bağın oluşumu, nötr atomlarla tek atomlu iyonların Lewis sembolleri ile iyonik bileşiklerin yapısal birimleri hakkında. Kazanım 1. Nötr atomların ve tek atomlu iyonların Lewis sembollerinin gösterilmesi. Lewis sembolleri, atomların değerlik katmanındaki elektronların element sembolleri etrafına noktalar şeklinde gösterilmesiyle yazılır. Değerlik elektronları elementin sembol etrafına nokta şeklinde yerleştirilirken ilk 4 elektron tek tek, diğerleri ise elektronları çiftleştirecek şekilde yazılır. Değerlik katmanı elektron içeren son katmandı. Son katmandaki elektron sayısı ise değerlik elektronuydu. Bunu da hatırlamış olalım. İkinci periyot elementlerinin Lewis sembollerini beraber yazalım. Lityum atom numarası 3'tür. Birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 1 elektron olduğundan lityum bir noktayla gösterilir. Berilyum atom numarası 4, birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 2 elektron vardır. Berilyum B şeklinde gösterilir Lewis sembolü. Bor birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 3 elektron vardır. Borda ise 3 elektron 3 nokta şeklinde yerleştirilir. Karbon birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 4 elektron vardır. Karbon 4 tane noktayla. Azot birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 5 elektron olduğundan azot atomu da 1, 2, 3, 4 ve 5. Oksijen birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 6. Oksijende 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde yörüngelere noktalar, elektronlar yerleştirilir. Flor birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 7 elektron olduğundan florda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde yerleştirilerek Lewis sembolleri yazılmış olur. İyonların Lewis sembolleri nasıl yazılır buna bakalım. İyonların Lewis sembolü yazılırken iyonu oluşturan element sembolünün etrafına iyondaki değerlik elektron sayısı kadar nokta yerleştirilir. Element sembolü ve noktalar köşeli parantez içine alınıp iyonun yükü köşeli parantezin sağ üst köşesine yazılır. Örnekleri beraber yazalım. Lityum artı bir iyonu 3 elektronu varmış. Birisini vermiş, 2 elektron kalmış. Dolayısıyla son yörüngede elektron sayısı nedir? Yoktur. Onun için lityumu alıyoruz. Köşeli parantez içine yazıyoruz ve üzerine artı işareti koyuyoruz. Berilyum birinci yörüngede 2, 4 elektronu varmış. İkisini vermiş. İkinci yörünge nedir? Boş. O zaman yine berilyumu yazıyoruz. Köşeli parantez içerisine alıyoruz. 2 artı ilave ediyoruz.
Azot. Atom numarası 7, birinci yörüngede 2, 3 elektron almış, 10 elektron olmuş. İkinci yörüngede de 8 elektron vardır. O zaman azot atomunun etrafında 8 noktayla 8 elektronu yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Ve köşeli parantez içerisine alıyoruz. Eksi 3 dediğine göre 3 tane elektron aldığından dolayı eksi 3 olarak yazıyoruz. Oksijeni yazacak olsaydık atom numarası 8 olduğundan 2 tane de elektron almış, 10 tane elektronu vardır. Birinci yörüngede 2, ikinci yörüngede 8 tane elektronu vardır. Oksijen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olmak üzere. Yine bunu da köşeli parantez içerisine alıp eksi 2 olarak yazıyoruz. Flor atom numarası 9, yani nötralde 9 elektronu var. Eksi 1 yüklü bir tane elektron almıştır. 10 elektron olmuştur. Elektronları yörüngelere yerleştirirsek 2, 8 şeklinde yazarız. Son yörüngede 8 elektron varsa flor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 elektronu yerleştiriyoruz. Ve köşeli parantez içerisine alıp eksi 1 yüklü olarak ifade ediyoruz. Eksi ve artı yükler rakamdan önce mi sonra mı yazılmalı? Uluslararası Kimya Birliği rakamdan sonra yazılması gerektiğini söylüyor. Ama günümüzde kullanılan bir kısım kitaplarda hala eksi öne de yazılmış olabiliyor. Onun için ben ikisini de göstermeye çalıştım sizlere. Soru 1. Katman elektron düzeni verilen H2S bileşiğinin Lewis elektron gösterimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Görsele dikkat edecek olsaydık hidrojen ve kükürt 2 elektron ortaklaşa kullanıyor. 2 elektron ortaklaşa kullanıyor. Burada ise 2 çift elektron ortaklaşmadan açıkta duruyor. Buna göre arkadaşlar bunun benzeri de dikkat ediyorsak 2 elektron ortaklaşa ve 2 çift elektron ortaklaşmadan durduğuna göre vereceğimiz doğru cevap A'dır. Soru 2. Yukarıda Lewis yapısı verilen bileşik oluşumunda X atomu aşağıdakilerden hangisi olabilir? X atomuna dikkat edecek olsaydık Lewis elektronu 2 tanedir ve bileşiğinde artı 2 değerlik almıştır. Buna göre son yörüngesinde 2 elektron vardır ve periyodik sistemde 2A grubundadır. Aşağıdakilerden hangisinin son yörüngesinde 2 elektron varsa ve 2A grubundaysa vereceğimiz cevap o olacaktır. Buna göre atomların elektronlarını yörüngelere yerleştirelim. Sodyum atom numarası 11, elektronları yörüngelere yerleştirirsek 2, 8, 1 olur ve son yörüngede 1 elektron vardır. Magnezyum atom numarası 12, 2, 8, 2 şeklinde yerleştirir. Son yörüngede 2 elektron vardır. O zaman vereceğimiz cevap B'dir. Diğerlerine de bakacak olsaydık alüminyum 2, 8, 3 şeklinde olur. Son yörüngesinde 3 elektron vardır. Fosfor 2, 8, 5 şeklinde olur. Son yörüngede 5 elektron vardır. Klor atom numarası 17 olduğundan 2, 8, 7 şeklinde olur. Son yörüngesinde 7 elektron vardır. Buna göre vereceğimiz cevap B'dir.
Kazanım 2. İyonik bağın oluşumu. İyonik bağ. Zıt yüklü iyonların birbirini çekmesiyle aralarında oluşan bağlara iyonik bağ. İyonik bağlarla oluşan bileşiklere ise iyonik bileşik denir. Metaller pozitif yüklüydü hatırlıyorsak, ametaller de negatif yüklü olabiliyordu. O zaman metallerle ametaller arasında elektron alışveriş şeklinde oluşan bağlara da biz iyonik bağ diyoruz. Bir örnekte inceleyelim. Sodyum ve klor arasında oluşan bağa bakalım. Elektronları yörüngelere yerleştirirsek sodyumda 11 elektron olduğundan 2, 8, 1 şeklinde, klorda 17 elektron olduğundan 2, 8, 7 şeklinde yerleştiririz. Sodyum son yörüngesinde bulunan bir elektronu vererek sodyum artı 1 yüklü iyon haline gelirken klor son yörüngesinde bir elektron alarak klor eksi 1 yüklü iyon haline gelir. Aşağıda da Lewis yapısını vermişiz. Sodyum bir elektronunu klora veriyor ve sodyum klorür bileşiği oluşturmuş oluyor. Burada arkadaşlar zıt yüklü sodyum ve klor iyonlarının elektrostatik çekimi ile iyonlar bir arada durur. Ve böylece de sodyum ve klordan farklı yeni bir madde olan sodyum klorür oluşmuş olur. Sodyum ve klor iyonları zıt yüklü iyonlar arasındaki çekim kuvveti en fazla, aynı yüklü iyonlar arasındaki itme kuvveti de en az olacak şekilde düzenlenerek iyonik kristalleri oluşur. Burada da sodyum klorürün hem çubuk modeli hem de top modeli gösteriliyor. Dikkat ediyorsak tamamen küp şeklinde sodyum klorür kristalleri gözüküyor. Alüminyum florür bileşiğinin Lewis gösterimini inceleyecek olsaydık, alüminyuma dikkat ediyorsak 3 tane değerlik elektronu var. 3 değerlik elektronunu 3 ayrı flor atomuna verirken flor atomu eksi 1 yüklü iyon haline gelir. Alüminyum ise 3 değerlik elektronunu verdiği için de artı 3 yüklü iyon haline gelir ve alüminyum florür bileşiği oluşmuş olur. Soru 3. Periyodik tabloda yerleri belirtilen elementlerden hangi ikisi arasındaki bağ iyonik değildir? İyonik bağ neydi hatırlayacak olsaydık, metallerle ametaller arasında elektron alışverişiyle oluşan bağlardı. Diğer bir ifadeyle pozitif yüklü iyonlarla negatif yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvvetiyle oluşan bağlardı. Periyodik tablodaki elementlere bakacak olsaydık K ve Y metaldir. T, X, Z ise ametaldir. Buna göre iyonik bağ olmaması için bu üçünün birbiriyle yapmış olduğu bağ hangisinde varsa vereceğimiz doğru cevap odur. B seçeneğine bakacak olsaydık T ve X, X de ametal olduğundan dolayı bağ iyonik değildir. Buna göre vereceğimiz doğru cevap da B'dir.
Soru 4. Kalsiyum ve fosfor atomları arasında oluşan bileşikle ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Kalsiyum ve fosfor atomlarının elektronlarını yörüngelere yerleştirelim. Kalsiyumun atom numarası 20 olduğundan 2, 8, 8, 2 şeklinde elektronlar yörüngeye yerleşirken fosforun atom numarası 15 olduğundan 2, 8, 5 şeklinde elektronlar yörüngelere yerleştirilir. Kalsiyum son yörüngede bulunan bu iki elektronu verirsen kalsiyum artı 2 iyonu olurken fosfor son yörüngesine 3 elektron alarak fosfor eksi 3 yüklü iyon haline gelir. Buradan da kalsiyum artı 2 fosfor eksi 3 dediğimizden yükleri çaprazlayacak olsaydık Ca3P2 bileşiği oluşmuş olurdu. Birinci seçenekte Ca2P3 dediğinden bu yanlıştır. 2'de iyonik bağ oluşur. Metallerle ametaller arasında elektron alışverişiyle olduğundan iyonik bağ oluşur. Doğrudur. Bileşik oluşurken her bir kalsiyum atomu 2 elektron verirken fosfor atomu ise 3 elektron alır. Bu da doğrudur. Bize neyi soruyordu? Hangileri yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız bir A'dır. İyonik bileşikler moleküllerden oluşmaz. İyonik kristalde temel birim iyonlar olduğundan dolayı iyonik bileşikler molekül formülüyle gösterilmez. Kristal yapıda düzenli biçimde çok sayıda katyon ve anyon bulunduğundan iyonik bileşiklerin formülü bileşikteki farklı atomların oranını gösteren en basit formüldür. Örnek, magnezyum klorür için MgCl2 formülü yazarken kristal yapıda klorür iyonları sayısının magnezyum iyonları sayısının iki katı olduğunu belirtmiş oluruz. Soru 5. Lewis gösterimi şeklinde olan bir bileşik için yargılarından hangilerinin kesinlikle doğru olduğu bilinir? Lewis formülünü inceleyecek olsaydık Y eksi 1 yüklü olmuş olması demek Y'nin periyodik sistemde 7A grubunda bulunması demek. X'in artı 2 yüklü olmuş olması demek periyodik sistemde 2A grubunda bulunmuş olması demektir. Ancak 2A grubunda olduğu gibi artı 2 yüklü olan geçiş metallerinde de olabilir. Buna göre 1. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. İyonik bağlı bileşik olduğundan sulu çözeltisi elektrik akımını ilettiğinden 1 doğrudur. 2. Her iki iyon da argon asal gaz elektron düzenine sahiptir. X ve Y'nin elektron sayılarını bilmediğimiz için hangi asal gaz elektron düzenine sahip olduğunu anlayamayız.
3. Bileşiğin molekül formülü XY2'dir. İyonik bileşiklerde molekül formülünden bahsedemediğimiz için bu da yanlıştır. Bize hangisinin kesinlikle doğru olduğu bilinir dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız bir A'dır. Soru 6. Magnezyum ve klor atomları arasında gerçekleşen tepkime gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Magnezyum atomu elektronun birini bir klora, diğerini de diğer klora verdiğinden dolayı bir elektron alışverişi vardır. Elektron alışverişi olduğu için de iyonik bir bağ oluşur. Bir tane magnezyum, iki tane klor birleştiği için de MgCl2 bileşiği oluşur. Bir doğrudur. Magnezyum atomu klor atomlarına birer tane elektron verdiğinden 2 de doğrudur. 3. Magnezyum atomunun 2 elektronu klor atomlarının birer elektronu ile ortaklaşa kullanılmaz. Elektron alışverişi olur. Bu yanlıştır. Bize hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap 1 ve 2 C'dir. İyonik bileşiklerin özellikleri. İyonik bileşikler metal ve ametal atomlar arasında oluşur. İyonik bileşiklerdeki güçlü iyon bağından dolayı erime ve kaynama noktaları moleküler bileşiklerden çok daha yüksektir. Erime noktasının yüksek olmasından dolayı iyonik bileşikler oda sıcaklığında katı halde bulunur. İyonik bileşikler katı halde iken yalıtkan, sıvı halde iletkendir. Katı halde iyonik bileşiğin yapısında bulunan iyonlar titreşim hareketi yapsa da serbest hareket edemediğinden elektrik akımını iletmez. Ergitilerek sıvı hale getirildiğinde iyonlar serbest hareket edeceğinden elektrik akımını iletirler. Sodyum klorür ergitildiğinde sodyum ve klorür iyonlarına ayrışır. İyonlar serbest hale geçtiğinden de iletken hale gelir. İyonik bileşikler suya atıldıklarında da iyonlarına ayrışır. İyonlar serbest hareket ettiğinden iyonik bileşiklerin sulu çözeltilerde elektrik akımını iletir. İyonik bileşiklerin önemli bir özelliği de sert ve kırılgan olmalıdır. Tuz kristaller tekrarlanan düzende katman oluşturacak şekilde bir yapıdadır. Buradaki gibi bir yapı. Bu yapıda zıt yüklü iyonlar yan yana bulunur. Katmanı hareket ettirecek bir kuvvet uygulandığında aynı yüklü iyonlar yan yana gelecek olursa aynı yüklerin birbirini itmesinden dolayı katmanlar birbirinden ayrılır. Dolayısıyla tuz parçalanmış olur. Soru 7. İyonik kristallerle ilgili olarak çizilen yukarıdaki görsele göre yargılarından hangileri anlaşılır?
1. İyonik kristalde zıt yüklü iyonlar kuvvetli bir şekilde bir arada tutulur. Dikkat edecek olsaydık zıt yüklü iyonlar bir arada bulunduğundan bir doğrudur. Kuvvet uygulandığında taneciklerin yeri değişir. Burada bir kuvvet uyguladığımızda burada dikkat ediyorsak artı ve eksi yüklerin yeri değişir. Doğrudur. Yan yana gelen aynı yüklü iyonların birbirini itmesiyle burada da dikkat ediyorsak yan yana gelen iyonlar artı ve eksiler birbirini ittiğinden kristal kırılır. Bu da doğrudur. Bize hangileri anlaşılır dediğine göre 1, 2, 3 doğru cevap E'dir. Soru 8. İyonik bileşiklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Elektron ortaklaşması değil alışverişiyle olduğundan bir yanlıştır. Metal ve ametallerin etkileşiminden oluşur, doğrudur. Suda iyonlaşarak çözünürler, doğrudur. İyonik bileşiklerde en küçük birim molekül değildir. Bu yanlıştır. Bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap 2 ve 3 C'dir. Soru 9. Aşağıda bazı bileşiklerin erime sıcaklığı verilmiştir. Bu bilgilere göre yargılarından hangileri anlaşılabilir? Magnezyum, kalsiyum ve baryumun elektronları yörüngelere yerleştirmiş olsaydık magnezyum 2, 8, 2 şeklinde, kalsiyum 2, 8, 8, 2 şeklinde, baryum ise 2, 8, 18, 8, 2 şeklinde elektronlar yörüngelere yerleşir. Son yörüngelere dikkat edecek olsaydık 2, 2, 2 olması, bunun üçünün de 2A grubu elementi olması demek. Magnezyumdan kalsiyuma doğru da aşağıya doğru inilmesi demek. Magnezyumdan baryuma doğru atomun çapı artıyorsa aynı zamanda erime sıcaklığı da artıyor. Erime sıcaklığı artması demek iyonik bağın sağlamlığının artması demektir. Bir doğrudur. Periyodik sistemde yukarıdan aşağıya inildikçe metalin ametallerde oluşturduğu bileşikte iyonik bağın kuvvetliliği artıyor. Erime sıcaklığı artıyorsa iyonik bağın kuvvetliliği de arttığından 2 de doğrudur. Metalin elektriksel yükü arttıkça iyonik bağın sağlamlığı artar. Burada dikkat edecek olsaydık metalin elektriksel yükü aynı olduğundan bu anlaşılmaz. Hangileri anlaşılır dediğine göre vereceğimiz cevap 1 ve 2 C'dir. Sonraki videomuzda güçlü etkileşimlere devam edeceğiz. Sonraki videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.